Hadi uzay gemisine çıkmalıyız. Lanet olsun. Lanet olsun. Başarabiliriz. Hadi. Dikkat! Büyük dalga geliyor.
Benim adım Nemesis Prime. Sense bir hiçsin. Ya!
Hadi çabuk.
on dört on altı frekansında takipteyiz. T O C yüzeyde bir uzay gemisi tespit etti.
Yıldırım dört Optimus'u tanımladı.
Prime! Prime dur! Prime durmalısın. Bunu yapma. Bak bana Prime. Ne yapıyorsun? Bu bir. Prime! Bunu yapamazsın.
Seni öldüreceğim.
Prime! Dur! Hayır!
Be, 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 ben Bumblebee. Ben senin en eski dostunum. Optimus. Senin için gözümü kırpmadan hayatımı verirdim.
Bumblebee, senin sesin. Cybertron düştüğünden beri senin sesini hiç duymamıştım.
Ben neler yaptım böyle?
Unicron'u öldürme şansını yok ettin.
Bunu yapamayacağını biliyordum. Senin vaktin doldu Prime. Başaramadın. Sen Cybertron'a sırt çevirerek ihanet ettin. Ve şimdi de dünyanın ölümünü izleyeceksin.